Seçim mitinglerinde başka şeyler söyleyip demokrasi havarisi kesilip de kendi partilerinin içlerinde demokrasiyi uygulayamayanların Türkiye'ye demokrasi getirme gibi bir iddiaları olamaz. Bundan bizi kandıramazlar. Bunlar önce kendi geçmişlerinde yaptıklarını bir öz eleştirisini yapacaklar. Vatandaşın karşısına çıkacaklar. Ben şu zaman şu hatayı yaptım. Özür diliyorum size. Yanlış yapmışım diyecek. Ondan sonra adaylığını koyacak. Özür dilemeden bizi yok sayarak yeni baştan adaylık koymasını kimsenin istemiyorum.
İşte,
Yeni baştan adaylık koymasını kimsenin istemiyorum.
işte.